Ne biçim soru bu ya? Mehdi Aleyhisselam yeryüzüne indi mi? Bir kere Mehdi Aleyhisselam gökyüzünden yeryüzüne inmeyecek. Mehdi Aleyhisselam doğdu. Ana babadan doğdu. Küçük bir çocuk oldu. Yaşadı, büyüdü. Ve şu anda ona hazırdır. Yapacağı çok vazifeler vardır. O vazifelerin çoğunu şu anda yapıyor. Fakat Mehdi tekbiri al denmesi ona başka bir sır yüklenecektir. O sır yüklenmediği için de zahire çıkamaz. Zahire çıkan, zahirde ortada kendisini Mehdi diye ilan eden bazı zatlar vardır. Onların sözü bizi rahatsız etmez. Düşünüyoruz. İyi. Bunlar hiç değilse Mehdi'yi hatırlatıyor insanlara. Çok güzel. Kabul edip şey yap. Ama o kişi Mehdi mi? Hayır. Mehdi'ye Mehdilik görevi verildiği anda göreve başlayacak zahirde. Açıkta da göreve başlayacak. Yani şu anda kapalı olarak işini yapıyor. Mehdi yaşıyor. Mehdi'nin yaptığı işler vardır. Fakat zahirde görünmüyor şu anda Mehdi. Ama zahirde yaşıyor. Et kemiktir ve insandır. Zahirde yaşıyor. Çok şeyler hazırlanmıştır. Manada icazetli parmaklar ile sayılı bazı zatlardan başka kimse onunla irtibatı yoktur. Yapamaz o irtibatı şu anda. Zahirde belki onu gören insanlar vardır. Hiç bilemez de onun Mehdi olduğunu. Ama dedik ya birisi vardır gene burada Amerika'da 4-5 tane Mehdi vardır da <laughs> ilan eden Pakistanlılar, Makistanlılar birbirleriyle kavga edenler vardır. Bir de gene bizim Türk dünyası içerisinden sağlam İskender Efendi vardır ki o da büyük bir anlaşım olmuş. Birileri gelmiş Şeyh Efendi'ye, işte Şeyh Efendi'ye diyorlar, anla diyorlar. Şeyh Efendi Mehdi'den bahsediyor. Ne hep güzel bahsediyor maşallah. O da demiş efendim işte ben İskender Bey'in talebelerindenim, maşallah hoş geldin falan diyor Şeyh Efendi. Ona diyor ki hocana söyle çıksın başlasın işe şimdi. Mehdiliğe tamam. Bir bakıyorum millet de Şeyh Efendi orada Güzel edep, güzel terbiye, güzel şey. O kalbini bozma, kalbini kırmamak için o kişinin güzel bir şey söylüyor orada. Onlar da bazı gruplar da vay Şeyh Nazım demek İskender Evrenosoğlu'nun Mehdi olduğuna inanıyor, onu takip ediyor diye. Abık sabık telefon bile açan oldu bana. <laughs> Ya böyle şey hiç olur mu ya? Sen deli misin dedim. Ne güzel Şeyh Efendi orada. İnsanların kalbini kırma bunu söylemiş. Onun için söyle zamanı çıksın dedi. Dedi de çıksın hadi. Eğer Mehdi ise çıksın. Mehdi'yim diyen çıksın, Mehdi'nin işini yapsın. Mehdi'yim diyen çıkıp da ben Mehdi'yim ey insanlar bana inanın diyecek değil. Mehdi aleyhisselam tekbiri aldığı anda bütün otoriteler onun önünde eğilecek. Eğilmeyen geri çekilecek. Karşısında duracak. Yani o işi yapacak. O sayın ahbap inan bizim Mehdi olduğumuza demez. O kimseyi de dinlemez. Kimseyi dinlemez manası. Direkt onun alacağı emir yer vardır. Onun ile hükmeder o. Onun için tabii ki Hazreti Mehdi şu anda yaşıyor ve sabahta ve akşamda. Her gün sabah bekliyoruz. Acaba tekbiri aldı mı bu sabah? Almadı. Acaba akşama mı alacak? Bekliyoruz. Sabah almadı, belki akşama alır. Belli şeyler daha vardır ortada ama acaba bunlar içerisinde hemen o yapılıp da tekbiri alacak mı? Onu da bekliyoruz inşallah.